1984 yılının da ben Harp Akademilerinde öğretim üyesiydim. Rütbem bir yarbaydı. Özel Harp Dairesi'ne atandım. O sene zaten Eriş Şemdinli olayları falan oldu. Bunlarla yoğun bir şekilde uğraşırken Kara Kuvvetleri Karargahı'ndan bir devre arkadaşım geldi. Dedi ki, abi dedi, bir ihtilal komitesi oluşturuluyor. Özel Harp Dairesi önemli bir yer olduğu için bizi de herhalde oradan, sizi de içinde görmek istiyorlar dedi.
Bu yıl 1984.
1984. Yani bir yıl olmuş daha şey başlayalı. Nedir o? Sivil idareye devredilmiş bu. Şimdi tabii bunu şimdi yorumluyorum. Ben o zaman
Özal gelmiş.
evet, o zaman tabii biz bunu şey olarak, yani komik bir mesele olarak gördük. Dedim yani daha bir yıl olmuş sivil iktidara devredeli. Dolayısıyla ihtilalle vesaire uğraşacak zaman değil falan deyip reddettik biz bunu. Ama o gün bakıyorum İsmail Hakkı Karadayı o zaman Kara Kuvvetleri Personel Başkanı. Bu arkadaşımız da Personel Başkanlığından geldi. Tabii seçim olmuş 83 yılında. İşte MDP kazanır diye pompalanmış olmamış. Özal'ın partisi ANAP iktidara gelmiş. Bir yıllık bir icraatı var. Muhtemelen bu görülünce dediler ki bu ihtilalin hesabı sorulur ve onu kim organize ettiyse yeni bir ihtilal komitesi organize oldu ve bu 28 Şubat'ı yapanlardır. Dolayısıyla yani her ihtilalden sonra mevzuat hakim.
O ihtilali koruyacak adımlar alınır.
Evet, evet, düzenler mutlaka silahlı kuvvetlerince bir cuntalaşma ve o cuntanın silahlı kuvvetlerin tepesinde yer alması için tedbirler alınarak bugüne geliniyor. Şimdi biz tabii geriye baktığımız zaman yani ileri demokrasilerde silahlı kuvvetler eğer içine sindirmişse sivil iradenin emrine girmeyi, bu ileri demokrasi diyorlar.